Aa, ben Zobani, evet. Bu oyunda bayağı bir kastım. Sonra video çekip dedim. Evet, burada Necmi var. Sakurt Freddy var. Evet, bizim güvenlik görevlisi var. Bunu bilmiyorum, böyle Sarı Huggy Wuggy var. Golden Freddy, Poppy, Zilli Tavşan. Allah git ben sevmiyorum zilli tavşanı. Oo, ellerini fırlatıyor güvenlik görevlisi, evet. Ana kaybettik ya. Jump scare yedik. Bir tane bundan alırsam güvenlik görevlisi yaparım. Güçlüce olur bu da. Sen git buraya Golden Freddy. Buraya Sakurt Security Branch Freddy gelir. Sen önden saldırırsın. Buraya Security... Evet. Tamam. Necmi Bebek de burada olur. Aa, saldırın. Abi nasıl geçecek biz bu bölümü? Kaçıncı bölüm olduğumuzda da yazmıyor ya. Nasıl şuraya geçelim şunu. Hey. Ne oluyor ya? Şu şunu kapatıyor. Şu oyuna gir abi. Çok canım sıkkın zaten. Necmi Bebek şuraya gelsin. Necmi Bebek sen buraya gel. Mami buraya gelsin. Güvenlik gö Poppy buraya gelsin. Sen de buradan saldırırsın. Ben çok güzel yaptım. Baksana çok güzel yaptık. Allah sana. Hadi. İşte. Başarısız dedim yani. Çok güzel oldu, evet. Güzel. Kimden alayım? Bundan alayım, bundan. Evet, birleştirirsem güvenlik görevlisi yaparım. Evet. Hadi bir daha deneyek lan. İki tane güvenlik görevli var. Ne oldu? Ne oldu?
Aa. Oha. Bu değişik Huggy Wuggy getirmiş. Ben bunu nasıl yeneyim? Ama bu hile yapıyor. Hile yapıyor. Bana ne? Hile yapmasın. Fight diyelim. Aa dur, yanlış yaptık ya. Öyle yapmayacaktık. Yanlış yaptık. Aa hadi öldürebilirsin. Oğlum o oy çok güçlü ya. Nasıl yeneceğiz ki biz bunu? Bir tane bonzoban yaparsak olabilir bu iş. Poppy ile Poppy. Evet. Güçlü karakterler koyalım buraya. O güçlü karakter koymuş. Mommy'yi buraya koyalım. Siz arkadan gelin. Mommy de buradan atsın onları. Haydi bakalım. Oğlum çok kötü yaptık ya. Biz ne zaman yeni karaktere geleceğiz? Spiderman oyunu, evet. Spider. Bebek Huggy Wuggy alalım bir tane. Şimdi. Ben görevlik görevlisini şey yapmasaydım, Mommy'nin yanına koysaydım olurdu. Security Breach Freddy böyle buradan saldırsın, tamam mı, ortadan. Yanına da şu Huggy Wuggy gelsin. Golden Freddy'yi koyalım. Bunlar da buradan atış yapar. Biz de onları öldürürüz böyle. Lan Fred direkt de tek yiyorsun ya. Nasıl Freddy'sin oğlum sen? Hiçbir şey alamıyoruz ki. Aa, benim aklıma çok güzel bir şey geldi. Onu yapabiliriz. Bebek Huggy Wuggy yapacağız. Sonra Security Breach Freddy. Bir tane bebek Huggy alalım. Bebek Huggy. Security Breach Freddy. Necmi bebek. Ana, ben bunu açmıştım değil mi ya?
Uy, bunlar önden gidebilir bak. Siz ikiniz önden gidebilirsiniz. Uy, bunlar Necmi bebeklere tek atar diyecektim. Hayır, olmuyor.
Efendim abi. Oo.
Nasıl geçecek ki o bölümü biz ya?
Aleykümselam.
Hatta diye şuradan.
Param yok. Ayağım sosyal param yok.
Ne yapak şimdi biz buradan? Oo bak.
Ya oğlum on sekiz ya.
Bebek oyu oyu bunların üstüne çıksın böyle.
Tamam.
Yesin onları bebek oyu. Fra pra fra yenin onları, yenin yenin.
Tamam. Tamam geliyorum abi ya. Tamam.
Sürekli jump scare yiyoruz zaten. Bebek Huggy Wuggy bak bir tane.
Tamam.
Golden Freddy.
Tamam.
Bunu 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 sonra Poppy.
Evet.
Poppy olacaktı.
Evet.
Sonra bu olacaktı. Sonra o bu. Sonra yeni karakter gelecek ya. Neyse bir daha fight yapıyoruz. Sen bununla savaş abi. En güçlü karakter kim? Freddy değil mi? Security Breach Freddy. Tamam şimdi. Hop hop, onun adını da vereyim şuradan. Evet, onun adı bu yani. Eş, e, nerede? Mario Monster, Blue Monster. Seviye kasmanız gerekiyor bu arada. Evet. En güçlü karakter kimdi? Security Breach.
Yapma bekle tamam.
Bu gece nasıl saldırdık ya? Biz şunu öldürebilirsek yani biraz şey yaparız Bunzo Bunny. Bunzo Bunny ile bu. Bilmiyorum ne olacağını.
Güvenlik görevlisi. O zaman güvenlik görevlisi burada kalsın. Poppy oradan şey yapsın. Bunlar arkadan gelsin. Golden Freddy direkt önden ölsün. Kalkan olur hem. Evet, güzel olur. Atın el. Abi bunun çok canı var ya. Olmaz ki ama böyle. Neyse ben videoyu bitiriyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet, Tails da buradan bakın size el sallıyor. Evet, Sonic de sallıyor, evet size Knuckles da sallıyor. Evet, bye bye.